Bu yıl Arjen Arî Şiir Ödülü'nün 12.sini düzenledik. 12 yıldır bu şiir ödülü düzenleniyor ve 12 yıldır 10 genç şair şiirleriyle bu yarışmayı kazandı ve ilk kitapları bu yarışma sayesinde okurlarla buluştu. Arjen Arî'nin adının üstelik anıldığı bir yarışmayla okurlarla buluştu. Bunun bizim için tabii özel anlamları var. İlki Arjen Arî'nin yayın evimizin bir yazarı, şairi olması, dolayısıyla onun adının yaşatılması, edebi mirasının yaşatılması, bunun genç Kürt şairlerle buluşturulması. İkincisi de gittikçe daralan yayıncılık ortamında, özellikle Kürtçe şiir yayıncılığının daraldığı ortamlarda ilk ürününü yayınlama, henüz dergilerde yayın evleriyle görüşmemişken, görülmemişken bir fırsat sahibi olabilmeleri adına genç şairlerin desteklenmesi. Yarışmanın böyle iki yönü var bizim açımızdan. Bu yönüyle bakıldığında 12. yılında yarışmanın büyük emeklerle ve özverilerle amacına ulaştığını, gün geçtikçe daha fazla ilgiyle karşılandığını söyleyebiliriz. Bu yılda Mehmet Çalışçı arkadaşımızın dosyası ödüle değer görüldü ve yayınlandı. Ayrıca bir de onur ödülümüz var. Yine 12 yıldır her yıl edebiyat sahasında olması zorunlu olmayan, başvurulmayan yayın evinin ve Arjen Arî ailesinin ortaklaşa seçtiği bir onur ödülümüz var. Bu onur ödülü de bu sene kardeş türkülere verildi. Onur ödülünü biz 12 yıldır Kürt olmayan aslında, Özgürlük Hareketi'nin bir biçimde doğal parçası olmayan ama barış emek mücadelesi içerisinde, demokrasi mücadelesi içerisinde Kürt halkıyla onun hakları, eşit özgür yaşamı temelinde bir araya gelebilen, buna sanatıyla, akademik araştırmasıyla, ne bileyim başkaca mücadelesiyle destek olan, yanında duran insanları onurlandırmak ve onları kendi barış ve özgürlük mücadelemizin bir parçası olarak gördüğümüzü belirtmek üzere kurgulandı bu ödül. Bu yüzden bugün 30 yılı aşkın süredir Kürtçenin en ağır baskı yasak dönemlerinde bile Kürtçe şarkı söylemekten, halkların diğer halkların ezgileriyle birleştirmekten geri durmayan kardeş Türkleri bu anlamda ödüle değer bulduk. Bu tabii şu anlama gelmiyor. Kendi dili, emeği, özgürlüğü için mücadele eden her Kürt, her Kürt sanatçı, her Kürt müzisyen, her Kürt edebiyatçı zaten onur sahibidir. Bunların, bu arkadaşların, bizlerin bu anlamda ödüllendirilmeye ya da şeye ihtiyacı yoktur. Bir desteğe, bir duyuruya ihtiyacı yoktur. Bizler bu anlamda onurlandırdığımız arkadaşlar, Arjen Arî'nin ismiyle onurlandırdığımız, bir onur ödülünde taçlandırdığımız arkadaşlar bu anlamda Kürt halkının barış ve özgürlük mücadelesine destek olan Dışarıdan destek olan, bu işin bir parçası olmadığı, organik bir parçası olmadığı halde destek olan insanlar, bunu belirtmekte fayda var. Yoksa şöyle bir tartışmanın önüne geçmek ve bunu izah etmek bu yüzden önemli. Bugün Arjen Ari'nin şiirleriyle, şarkılarıyla kurduğu bağ düşünüldüğünde örneğin Mehmet Atlı'nın, örneğin Halit Tari'nin ya da işte ne bileyim Kürt Edebiyatı'nın büyük yazarlarının, Fırat Cevheriler'in ya da bir çırpıda ismini sayabileceğimiz pek çok Kürt büyüğünün eserlerinin veya çabalarının bu anlamda ödüllendirilmesi söz konusu değil. Söz konusu olan yine dediğim gibi dışarıdan bu mücadelenin organik bir parçası olmadığı halde Kürt halkıyla yan yana duran, birlikte emek veren, mücadele veren ve Kürt halkından olmayan dostlarımızın ödüllendirilmesi. Bu yönüyle de bu sene ödül kardeş türkülere verildi.
Böyle devam etmesi bizim açımızdan güzel bir şey ve başarılı bir şey. Bu tabii evrensel yayının da nasıl diyelim, yani çabalarıyla devam ediyor. Dileriz 100. yıla da girer bu yarışma. Bu yarışmanın güzel tarafı şudur, hani yeni gençlerin işte şiire karşı ilgi beslemesi, ondan sonra Arjen Ari'yi tanıyınca onun şiirlerine merak salması, bu da tabii bizim için sevindirici bir şey. Şunu söyleyebilirim, mesela bu yıl işte yarışmada Berken hocamız başkanlığında 3 tane jüri üyesi de Arjen Ari şiir ödülü alan isimlerden oluşuyordu. Bu da güzel bir şey <laughs> bence. Duygularım gerçekten çok karmaşık duygular içindeyim. Bir sevinç ve keder, acı ve gurur duymayı birlikte yaşıyorum. Bu yıl özellikle bu gençlerin gene çalışmalarıyla resim sergisi de güzel bir şey. Bu sayede de birçok genç Arjen Ari'yi daha yakından tanıma imkanı buldu. Bu da sevindirici bir şey. Onlara da teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum.
Arjen Ari'yi gençlik yıllarımda tanıdım.
Onun şiirleriyle hepimiz büyüdük. Özellikle 90 kuşağı ve 80'lerin başı. Kürt edebiyatında, özellikle Kürt şiirinde, modern Kürt şiirinde Arjen Arî bir zirvedir hepimiz için. Gerek yeni nesil şairler, gerek eski şairler. Hep onun kitaplarıyla, şiirleriyle biz yolumuzu aydınlatmaya çalıştık. Bu yarışmaya katılmak başta benim aklımda yoktu. Arkadaşların teşvikiyle biraz katıldım. Böyle bir ödüle layık görülmek benim için büyük bir mutluluk ve sevinç kaynağı, büyük bir şeref, onur benim için. Fakat bu aynı zamanda çok büyük bir sorumluluk da yüklüyor şairlerin omuzuna. İnşallah Arjen Ari'yi, onun arkadaşlarını ve Kürt edebiyatına, özellikle Kürt şiirine gönül veren insanlar için ufuk açıcı bir kitap ve şiirler ortaya koymuşuzdur. Umarım beğenilir. Yani şiir yazmak sanıldığı kadar basit bir şey değildir. Bir şiir yazmak için en az 1000 tane şiir okumak lazım. Sadece kendi dilinde değil, başka kültürlerde, başka dillerde, başka coğrafyaların şairlerini de tanımak lazım. Bu ister istemez insanın gelişimini sağlayan bir şey. Sadece çok okumalarını tavsiye edebilirim.
Ben Ercan Altıntaş, Amed doğumluyum. Neredeyse çocukluktan beri resim çiziyorum. Aynı zamanda sinema alanında da çalışmalar yürütüyorum. Atölyede şöyle bir şey oldu. Daha çok Arjen Ari'yi tanımak üzerine geçti. Yani hani birbirimizi ne kadar şey yapabiliriz, tanıyabiliriz meselesi üzerine. Ablası onun hayatına dair, yaşamına dair ve yaşadıklarına dair yaşadıklarını anlattı. Tabii bizim için çok etkileyici bir şey bu. Sonuçta Arjen Arî sadece işte bir şey değil, Kürt şairlerinin temsiliyetinde artık bir şair. Bu bizim için çok önemli. Kürtçe olması çok daha ayrı bir şey, ayrı bir çalışma. Benim için çok değerliydi. Biraz birbirimize aslında benzer yaşamlar da bir hissettim yani hani işte yaşadıklarıyla, yaşadıklarımızla. Şiir ve resim aslında birbirine çok yakın. Duygusal anlamda, anlatım anlamında şeydi yani imge formuna dönüştürmek meselesi. Yaşanan bir öykü, yaşanan bir gerçekliği ya da işte bir şeyi bir forma dönüştürmek meselesi üzerineydi. O yüzden benim için çok değerliydi. Katılmak istedim bu sergiye. Çünkü Kürdistan'da bu denli değerli bir sanatçının anması olmasından ziyade onun bir parçası olmak için de çok önemli bir çalışma benim için. Doğrusu onun Efendino şiirini esas aldım.
Başka bir çalışma daha yapacaktım. Yetişmedi. Biraz zaman kısıtlıydı. Bu çalışmayla böyle şey yaptım, katıldım. Efendi'nin şiirinde şeyi anlatır. Yani sömürgecilerin bu toprakları terk edeceği formunu anlatır. Çocuklarınızı da alıp gideceksiniz. Tanklarınızı, toplarınızı alıp gideceksiniz buradan yani. Hani, hissiyat olarak bu hissiyattayım. Yani.
Û keyfa wî ji sembolên Kurdan re dihatê. Yani dema ku ez Başûr bûm, niho ez wêneyan difikirim.